Ve ben bu sefer oldu dediğim yerde gene yerle bir oldum. Üzülen, kırılan, yıkılan ben oldum. Ya gel sevgimizi yaşayalım ya da git gelme. Yoruldum artık gitmelerinden. Beklemekten çok yoruldum. Artık yüreğim, kalbim dayanmıyor gelip gitmelerine. Ve sen geldiğinde yüreğim kanatlandı, ayaklarım yerden kesildi. Kelimeler dilime dolanırdı, bir şey diyemedim. Sadece gözlerim konuştu. Ama mutluluğum hep yarım kaldı. Gidişlerin yoruyor beni. Yorma beni artık, yorma. Gittiğinde sana içten içe kızardım. Ama sen gelince sana hiç kıyamazdım. Kızamazdım işte. Bir bakışın, gözlerime bakman, ellerimi tutman, sıkıca sarılman bana her şeyi unuttururdu. Gitme, gitme beni yaralama. Ayrılık son bulsun. Uzaklardan gelen yarim. Gitme, gitme.